Herkese merhaba. Bugün birlikte yılbaşına çok yakışan içi reçel dolgulu linzer kurabiye yapıyoruz. Önce 1 su bardağı oda sıcaklığındaki tereyağını mikserle çırparak krema haline getiriyorum ve yarım su bardağı pudra şekerimi de ekleyip karıştırıyorum. Daha sonra geri kalan yarım su bardağı pudra şekerimi de ekleyip homojen bir kıvam elde edene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Homojen bir kıvam alan karışımıma 2 yumurta sarımı ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Hemen ardından mikserimi durdurup tarçın, tuz ve limon suyumu da ekliyorum. Bu hamuru yaparken aralarda mikserinizi durdurup bir spatula yardımıyla karıştırmanızı öneririm. Böylece dipte kalan parçaları da hamura yedirmiş olursunuz. Daha sonra 1 su bardağı badem unumu da ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. 2,5 su bardağı unumu 3 seferde yavaş yavaş karışımıma ekliyorum. Hamurumu unladığım tezgaha alıp beze haline getiriyorum. Daha sonra iki parçaya bölüp elimle kalınlığı yaklaşık 2 cm olan dikdörtgen şekil veriyorum. Ve streç filmle kaplayıp en az 1 saat dinlendiriyorum. Dinlenen hamurumu bir merdane ile kalınlığı yaklaşık yarım santimetre olacak şekilde açıyorum ve istediğim kalıplarla kesiyorum. Her şekil için kestiğim sayının yarısının ortalarına daha küçük bir kalıpla delik açıyorum ve kurabiyelerimi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine aralarında 1 santimetre boşluk kalacak şekilde yerleştiriyorum. Önceden ısınmış fırında altları hafif kızarmaya başlayana kadar pişiriyorum ve bir soğutma telinin üzerinde tamamen soğutuyorum.
Soğuyan kurabiyelerden deliksiz olana istediğim reçelden kenarlarını çok yaymadan sürüp delikli olan parçayı üzerine kapatıyorum ve nazikçe bastırıyorum. Kurabiyelerimiz hazır. Herkese afiyet olsun.